Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve bugünkü dersimize hoş geldiniz. Ben Murat Hoca, umarım iyisinizdir. Matematik bir aşktır, anlatılmaz, yaşanır diyerek çıktığımız yolda bugün bir fonksiyonu türevsiz yapan noktaların x, y koordinat düzleminde grafik üzerinde nasıl bulunacağından bahsedeceğimizi söylemiştik. Bundan sonra da türevin geometrik yorumuna geçişi yapacağız. Hazırsanız dersimize başlayalım. Dersimiz türev. Konumuz bir fonksiyonun grafiği verildiğinde bunun türevsiz yapan noktaları nasıl bulacağız? Diyoruz ki bir fx fonksiyonunun grafiği verildiğinde sivri noktalarda, yani kırılma noktalarında, fonksiyonun süreksiz olduğu noktalarda ve tanımlı olduğu aralığın uç noktalarında fonksiyon kesinlikle türevi yoktur. Grafiği verilen bir fonksiyonun türevinin olmadığı noktaları bulmak için sadece 3 şey izliyoruz. 1. Fonksiyon grafiğinde sivri nokta var mı? Ona bakıyoruz. 2. Fonksiyonu süreksiz yapan noktalar var mı? Onlara bakıyoruz. Daha sonra tanımlı olduğu herhangi bir aralık var mı? Eğer tanımlı olduğu grafiğin belli bir aralığı varsa bunların da uç noktalarında verilen fonksiyonun türevi yoktur diyoruz. Şimdi bunu örnekler üzerinde anlatalım. Birinci örneğimize baktığımızda x, y koordinat düzleminde bir fonksiyonun grafiği verilmiş. İki noktasında türevi var mı yok mu inceleyelim. Dikkatlice bakarsanız verilen fonksiyon grafiği iki noktasında iki farklı parçaya ayrılıyor. Yani verilen fonksiyon iki noktasında sürekli değil. Biz diyoruz ki bir fonksiyon herhangi bir noktada süreksiz ise o noktada türevi yoktur. Yani verilen fonksiyonun süreksiz olduğu iki noktasında fonksiyonun türevi yoktur diyeceğiz. Sağdan türev, sağdan limit ve soldan limit birbirinden farklı olduğu için fonksiyon süreksizdir. Yani doğal olarak da fonksiyonun iki noktasında türevinin varlığından bahsedemiyorum. İkinci şekle baktığımızda yine x, y koordinat düzleminde bir fonksiyon grafiği verilmiş. Fonksiyon grafiğini dikkatlice incelediğimizde 3 noktasında fonksiyon grafiğinde bir kırılma, sert bir dönüş, bir sivri nokta var, sivri uç var. Biz diyoruz ki bir fonksiyon grafiğinde sivri ucun olduğu yerde yine fonksiyonun türevi kesinlikle yoktur. Yani siz herhangi bir fonksiyon grafiğinde sivri bir uç görüyorsanız kesinlikle fonksiyonun o noktada türevi yoktur diyeceksiniz. Bunun sebebini türevin geometrik yorumunda çok daha iyi anlayacaksınız. Üçüncü örneğe bakalım. Üçüncü örnekte yine x, y koordinat düzleminde bir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. 4 noktasını inceleyelim. Verilen 4 noktasında fonksiyonumun sağdan ve soldan limitleri var. Ancak fonksiyonum sürekli olmadığı için 4 noktasında değerin grafiğin içi boş olduğu için fonksiyon 4 noktasında sürekli değildir. Yani fonksiyon sürekli olmadığı için yine 4 noktasında fonksiyonun türevi yoktur diyoruz. Fonksiyon grafiğinin parçalandığı noktalarda, sivri ucun olduğu noktalarda, içinin boş olduğu noktalarda fonksiyonun kesinlikle türevinden bahsedemeyiz. Geldik bir sonrakine. Biz ne demiştik? Bir fonksiyon grafiğinde tanımlı olduğu aralığın uç noktalarında da fonksiyonun türevi yoktur. İlk 3 örneğe baktığımızda fonksiyon grafiğinin belli bir sınırı yoktu. Sağdan ve soldan hep artı sonsuz ve eksi sonsuza giden formda verilmişti. Ancak bu iki örneğe baktığınızda ve x, y koordinat düzleminde fonksiyonların sağdan ve soldan belli bir sınıra kapatmışız ve bu sınır içindeki grafiği incelememizi istiyor. Eğer x, y koordinat düzleminde bir fx fonksiyonunun başlangıcı ve sonu belli olacak şekilde türevinin varlığını inceliyorsanız kesinlikle diyoruz ki uç noktalarda da türevden bahsedemeyiz. Yani bu örnekte fonksiyon grafiği eksi 4 ile 8 aralığında incelendiği için fonksiyon grafiğinin uç noktaları olan eksi 4 ve eksi 8'de eksi 4 ve 8'de türev yoktur. Aynı mantıkla bir sonraki örneğe baktığımızda yine fonksiyon grafiği eksi 1 ile 9 arasına sıkıştırılmış. Bu sebepten dolayı eksi 1 ve 9'da türevin varlığından bahsedemeyiz. Grafiği verilen fonksiyonun 3 durumda türevi yoktur. 1. Sivri uç varsa türevi yoktur. 2. Fonksiyon süreksiz ise türevi yoktur. Eğer belli bir aralıkta grafik verilmişse başlangıç ve bitiş noktalarında, yani uç noktalarda yine fonksiyonun türevinden bahsedemiyoruz deyip örneklere geçiyoruz.
X, y koordinat düzleminde bir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Demişiz ki eksi 3 ile 5 aralığında fonksiyonun türevsiz olduğu noktaları bulalım. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Eksi 3 ile 5 aralığında burada bize incelediğimiz yerde eksi 3 ve 5 dahil mi değil mi? Bakın incelememizi istediğimiz noktalarda eksi 3 ve 5 dahil olmadığı için, açık aralık olduğu için zaten eksi 3 ve 5'i incelememi istemiyor adam bize. Eksi 3 ve 5 hariç diğer aralıkta incelememi istiyor. Biz ne demiştik? Verilen fonksiyon nerelerde türevsizdi? 1. Sivri noktalarda türevsizdi. 2. Süreksiz olduğu, yani grafiğin parçalandığı noktalarda türevsizdi. Uç noktaları incelememi istemediği için uç noktalarda türevsizdir demiyorum. Çünkü sorunun dışında tutulmuş. O zaman soruya baktığımızda 2 noktasında fonksiyon grafiği parçalandığı için fonksiyon 2 noktasında süreksizdir. Yani doğal olarak türevi yoktur. Ve 4 noktasına baktığımızda 4 noktasında grafikte bir sivrilme, bir sivri uç olduğu için yine verilen fonksiyonun 4 noktasında da türevi yoktur. Yani verilen fonksiyonun türevinin olmadığı noktalar artı 2 ve 4 sayıları çıkar. Eğer bize soruda eksi 3 ve 5 aralığını kapalı olarak verseydi, yani soruya dahil etseydi, o zaman eksi 3 ve 5 noktalarında da uç nokta olduğu için yine türev yoktur diyecektim. Ancak incelememi istediği aralıkta uç noktaları dahil etmediği için sadece eksi 3 ve 5 hariç diğer noktalardaki türevsizliği buldum. Devam ediyoruz. Yine bize x, y koordinat düzleminde bir fonksiyon grafiği verilmiş. Önce eksi 2'ye 5 açık aralığındaki türevsizliği inceleyin demiş. Yani uç noktaları dahil etmemiş. Bir sonrakinde de eksi 2'yi dahil etmemiş ancak 5'i dahil etmiş. Bu aralıkta türevsiz olduğu noktaları bulun demiş. Önce şuna bakalım. Uç noktaların dahil olmadığı kısmı inceleyelim. Madem uç noktalar dahil değilse uç noktaları kapatalım. Biz ne demiştik? Grafiği verilen bir fonksiyonun süreksiz olduğu noktalar bir grafiğin parçalandığı, türevsiz olduğu noktalar bir grafiğin parçalandığı noktalardı. Yani süreksiz olduğu noktalar, bir de sivrilmenin olduğu noktalarda fonksiyonun türevinden bahsedemiyoruz. Dikkatlice incelerseniz bir noktasında grafik parçalandığı için süreksizdir. Yani türevi yok.
2 noktasında bir sivrilme olduğu için, sivri uç olduğu için 2 noktasında türevsiz ve yine 3 noktasında bir sivrilme yani bir kırılma olduğu için 3 noktasında da türevsiz diyorum. Yani eksi 2 ve 5 açık aralığında fonksiyonun türevsiz olduğu noktalar 1, 2 ve 3'tür. 1'de süreksiz olduğu için türevi yok. 2 ve 3'te de kırılma olduğu için türevi yoktur diyorum. Soruda uç noktaları dahil etmediği için uç noktaları almadım. Ama bir sonraki soruda bakın uç noktalardan bir tanesini dahil etmiş. Yine eksi 2'yi dahil etmediği için eksi 2 de türevsizdir demiyorum. Çünkü incelememi istemiyor. Ancak 5 noktasını dahil ettiği için diyorum ki 5 uç nokta olduğu için kesinlikle bu 5 noktasında da türev yoktur. Yani eksi 2 açık 5 kapalı aralığında verilen fonksiyonun türevsiz olduğu yerler 1, 2, 3 ve 5 noktaları olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Grafiği verilen bir fonksiyonun türevsiz olduğu noktaları bulmak gayet kolay. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Bu da aynı zamanda dersimizin son sorusu olacak. Bu ders çok kısa bir ders olacak. O bakımdan şanslıyız. Yine iki tane örnek sormuşuz. Bu verilen fonksiyonda türevsiz olan noktaları bulmamızı istiyor. Bakalım. Önce sıfıra bakalım. Grafiğe baktığımızda grafik sıfır noktasında içi boş olduğu için sıfır noktasında bir süreksizlik vardır. Yani sağdan limit soldan limite eşit ancak sıfır noktasındaki değerin içi boş olduğu için süreksiz oluyor. Bir grafiğin içinin boş olduğu yerde fonksiyon süreksizdir. Yani türevi yoktur. Yani sıfır noktasında verilen fonksiyon süreksiz olduğu için bu noktada türevi yoktur diyorum ve cebe atıyorum. Bir de bir noktasına bakalım. Dikkatlice bakarsak bir noktasında yine fonksiyonun grafiği parçalanmış. Fonksiyonun grafiği parçalandığı için bakın sağdan limit artı sonsuz, soldan limit eksi sonsuza gidiyor. Yani limitler farklı ve grafik parçalandığı için süreksiz. O zaman diyorum ki bir noktasında da verilen fonksiyonun süreksiz olduğunu bildiğim için bir noktasında da türevi yoktur diyorum. Bir fonksiyonun süreksiz olduğu noktalarda türevi yoktur sevgili arkadaşlar. Geçelim dersimizin, şu kısacık dersimizin son sorusuna. Yine bize x, y koordinat düzleminde bir fonksiyon grafiği verilmiş. Demiş ki eksi 6 açık 8 kapalı aralığında fonksiyonun türevsiz olduğu noktaları inceleyelim. 1. Eksi 6'yı dahil etmediği için eksi 6'yı incelememe gerek yok. Gitti. Sıfıra bakalım.
Sıfır noktasında yine fonksiyonun limiti olmasına rağmen fonksiyonun sürekliliğinden bahsedemiyorum. Çünkü fonksiyonun sıfır noktasında y eksenini kestiği herhangi bir değer olmadığı için ve fonksiyon grafiği de aynı zamanda sıfır noktasında parçalı olduğu için sıfır noktasında fonksiyon süreksizdir. Fonksiyon sıfır noktasında süreksiz olduğu için aynı zamanda da türevi yoktur diyorum. Grafik iki parçaya bölündüğü için fonksiyon süreksizdir. Yani doğal olarak da türevsizdir. 4'e baktığımızda da yine 4 noktasında fonksiyon grafiği iki parçaya ayrılmış. Yani 4 noktasında sağdan limit soldan limite farklıdır ve süreksizdir. Doğal olarak da 4 noktasında da türevsizdir diyorum. 5'e baktığımızda 5 noktasının içi hem boş hem de bir sivrilme var. Hem boş hem de sivrilme olduğu için kırılma noktasıdır ve içi boş olduğu için süreksiz olduğu bir noktadır. O zaman diyorum ki 5 noktasında da fonksiyon süreksiz olduğu için 5 noktasında da türevinden bahsedemem. Ve geldik 8'e. Soruda 8'i dahil ettiği için 8'i uç nokta olarak alıyoruz ve uç noktalarda da fonksiyonun türevi yoktur demiştik. Grafiği verilen bir fonksiyon sadece 3 durumda türevsiz olur. Bunlardan bir tanesi tanımlı olduğu aralığın uç noktaları, ikincisi sivri noktalar yani kırılma noktaları, üçüncüsü de fonksiyonun süreksiz olduğu yani grafiğin parçalandığı noktalardır. Önceki dersimizde grafik değil de normal bir fonksiyon denklemi verildiğinde bunun hangi durumlarda türevsiz olduğunu bulmuştuk. Bu dersimizde de fonksiyonun grafiği verildiğinde hangi noktalarda türevsiz olduğunu bulduk. Buna dikkat edin. Denemelerde ve kitaplarda karşınıza çıkar. Geçmiş yıllarda çok sorulmamış bir mantık ama çıkmayacağı anlamına gelmez. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünkü dersimiz 14-15 dakika sürdü. Yarın türevin geometrik yorumuna geçiyoruz. Bol bol soru çözeceğiz. Sizi dersimize bekliyorum. Seviliyorsunuz.